Два на два рекордсы. А.
As a maniac on the beats.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо фонтанчик.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İş geçmişte kaldı.
Başla sen, geliyorum ben.
Yardımsever.
Hadi hadi başla.
Asker gidiyor kardeşim.
Daha vaktim gelmedi.
Oğlum bu ne ya?
Ben olamam.
Mal gibi başladık ha. Ne zaman düzgün başladık ki?
Eve giden yolu arıyor.
Siz baba ya.
<laughs> Ne zaman baba, ne zaman? <laughs> Adamlar üç seviye, ben bir seviyeyim. Bu ne oğlum?
Teknikleri takip et. Ama arkanı
iki seviye oğlum, şunları yaşayacağım da. Keşke sayda salsaydım. Bu arada ben sekiz yüz K Yasuo'yum.
Beni yakın çekim alsana.
Alıyorum. Helal.
<laughs> Şey ağır çekim al, ağır çekim.
Bu kadar aga. Görüyor musun?
Sen niye video giriş yapmıyorsun ki?
onurun.
Harika müsait değil ya.
Çalayım bari, ne yapayım?
Ama ben şimdi sekiz yüz K'nin nasıl oynayacağını gör. Lan kuleye öldük.
Oğlum çift, çift, çiftlik ne? Ben de sekiz K D B.
Oğlum sus ya. Kuleye öldük ya.
Rezil herif.
<laughs>
Ama ya. Ya şimdi set relay ezilirse bana küfür. Ben biliyorum.
Öleceksin.
Bir de Change sana geliyor ha. Ama hep Z yüzünden kaybedeceğiz bu maçı ya.
Ya kaybedek ya.
Uy, Z sıfır üç aldı, ileriye öldü.
Se- Oğlum bizim takıma düzgün set gelmez ki. Rakibe gelir maç taşır, bize gelir.
Allah'a çare yok.
Sıfır canlı adam ölür o. Biliyor musun?
Nice be, kestim.
Tek kılıç, tek kılıç.
Pink girdi oğlum. Ben bir zorlamadan base mi atsam ya?
Canı bir. Bak baba gidip çalacak, izle.
At kafasına R'yi.
Öyle yapacağım zaten. Sonra flash'la geri çıkacağım da. Base attı adam ya.
Yo yo orada. Onu da kesersin, onu da ikisini de alırsın. Alırsın ikisini de.
Ha bakar mı?
Bu yoldan dönüyorum.
Tamam.
Nice nice güzel.
İyi aldı onu. Soraka'ya zorlama, seni susturur. Öldürür.
Kaderimi
Oğlum canı bir kanser olmak. Bu Yone ne yapıyor ya?
Şöyle kaçayım baba. Base atacağım şimdi ben de. Tabii şu plate'i alalım. Bence direkt kaçayım diyorum.
bu hikaye
Değil mi?
Oğlum minyonlardan öleceğim ha.
çabuk bitirelim.
Gitsin orada oyalansın da ben gitmiş gelmiş yanıma Zed'i almış.
Bir daha görmeyin.
Var ya. Bak şimdi bak şu, e, şu Ezreal şu Blue T S'e var ya tek yiyecek.
Yolcudur Yasuo bağladan dön.
Tamam bize geliyor. Yok gelmiyormuş. Böyle bir totem atalım ya. Ama bak Soraka altı seviye oldu. Bu cam mı basıyordu lan ultisi?
Eve giden yola
Yone geldi çıktı. Ben alttaymış.
Abi bu Zed böyle kendi kendine plays'ler yapmasa.
Alamayız ki oğlum.
Evet. Ben yine bir base atarım. Gibi gitmiş nokta canla orada kill almaya çalışıyor.
Da bana mı diyorsun?
Yo oğlum sana demiyorum. Zed'e diyorum.
Ben burada takımı takımın üst kulesini vatan olarak ilan ettik. Sen ne diyorsun? Arkayn daha dönüşemez.
Heh.
Bak bu oyun.
Oradan plate de aldım.
Biri tera.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Pezevenk Soraka ya.
Neyse kata olsun var ya. Bunu kasılsa. Kata kasılsa gerçi bir şey yapamaz. Oynamayı bilmiyorum.
Bu kılıç senin harcın değil.
Ya ben bana benim mi lane'im?
Ya ne ses atıyorsun kardeş, Allah Allah.
Benim mi lane'im oğlum? Bile benim ne benim de. Bana ne? Bana ne olur?
Tamamdır.
Beni hiç alakadar etmiyor.
Kuleyi yıktık.
Yönet o flash.
Tamam, ben açarım. Aha, bizim, bizim de kuleyi yıktılar. Yone bana mı geliyor? Kaç seviye? on seviye. Keser mi beni? İtemler aynı. Seviye farkından gideriz galiba.
Beni
Sevdiklerimle veda.
ben öldüm bu arada.
Yon, gerçek çok geç öğrendim.
Geldim gel gel direkt.
Ben mi oğlum? on seviye farkı var aç.
Nice nice gel gel gel.
Her şeyin sonu
Ah iyi iyi kurtardık, iyi.
Gel abi gel gel.
Biraz yemişim de.
Kılıcın kötü bir
Ya item bittim ya basement.
Kan geldi, kan geldi, sıkıştır. Daha dedim adamın önünü kesim, <laughs> adam beni geriye attı ya.
ama
Bana adam gelir ya şimdi. üç dört yüz yapmam lazım.
erdemli olmak benim için lüks.
Ben ne dedim ben ne dedim yani ben boş konuşur muyum ben? Aha, ne? Helal kurt diyor.
Adamlar bende.
<laughs> Helal zeki kurt dedik kanka. Geliyor sana.
Adalet
Bir tık öldün gibi ya. Bir tık. Ama bir tık. Gel küs be!
<laughs> Bizi öldürecek kim var oğlum? Gel buraya Kayn.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
O öldün.
Hayır ya neyse.
Aslında çalamadık. Tamam ya, zorlamaya gerek yok, kaçar o.
Onları kaybettim. Ölme.
İpneye bak nasıl çaldı ya.
Helal. Görüyor musun?
Yo ben saldım.
Destan yazmışız.
Gel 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 ne yapacağım baba? on saniye sonra kafası yürüyecek. Gel gel şu minyonları kes.
Gel şimdi. Ben bitiriyorum direkt oyunu ya. O bir maça geçelim direkt. Hadi iste, oynamamı istediğiniz karakterler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Aaaa!
Bakalım kaç K hasar atmışız. on altı K hasarı da yani. Boş ver. Dur, kaydı durdurayım da. O videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Biraz hastaydım bugün. <laughs>